Lösev bünyesinde çalışıyorum. Bugün Sivas'tayız. Ee, Sivas'ta vakfımıza kayıtlı lösemili ve kanserli ailelerimize bir araya geldik. Ee, ailelerimiz tırımızın yanına gelerek ne ihtiyaçları varsa burada temin ediyorlar efendim. Ee, hijyen paketinden ayakkabıya, kırtasiye malzemesinden gıda kolisine varana kadar. Ee, bugün Sivas'taki rutumuzu tamamladıktan sonra yarın Malatya, ondan sonra Elazığ, Erzurum, Erzincan ve e, pardon e, Erzurum, Kars ve en son Erzincan'daki ailelerimize bir araya gelerek rutumuzu tamamlayacağız. Lösev iyilikler tırımızla e, ilçe ilçe, il il gezerek e, lösemili çocuklarımıza, yetişkin kanser hastalarımızın der, dertlerine derman olmaya çalışıyoruz. E, onları kırmızı et kolilerimize destekliyoruz ki löseminin, kanserin en büyük dermanı kırmızı et, yani protein ağırlıklı beslenmeleri. İşte bu yüzdendir Lösev kurban döneminde kurban bağışlarınızı kabul ediyor. Tamamen dini vecibelere uygun bir şekilde kesimlerini gerçekleştiriyor. Ramazan ayında fitre zekat bağışlarınızı kabul ediyor. Ee, bu şekilde bağışlarınızı LÖSEV'e gerçekleştirebilirsiniz ve bir lösemili çocuğumuza, bir yetişkin kanser hastalarımıza derman olabilirsiniz. Bunun yanı sıra gönüllü olarak yapabileceğiniz çok fazla aktivite var. Bugün gönüllerimizle biz buradayız. Gönüllerimiz standlarımızın başında yer alarak ailelerimizin ihtiyaçlarını vermelerine, almalarına yardımcı oluyor. Sizler de LÖSEV'in internet sitesini ziyaret ederek LÖSEV'e gönüllü olabilirsiniz. LÖSEV'in çalışmalarından haberdar olabilirsiniz. En son sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizlerin sesine ses oldunuz efendim ve en son LÖSEV asla elden para toplamaz. Lütfen dolandırıcılara çok dikkat edelim. E, LÖSEV'e yapılan bütün bağışlar kurumsaldır. Banka kanalıyla gerçekleşir. E, lütfen LÖSEV adına gelip sizden para isteyen veya size elden bir şey satmaya çalışan dolandırıcılara asla itibar etmeyin. LÖSEV asla elden para toplamaz. Teşekkür ediyorum ilginiz ve duyarlılığınız için. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız, iyi ki sesimize ses oluyorsunuz. Sağ olun, var olun.